Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadan uzun süredir yoktum. Sanırsam bir haftadan fazla oldu. Duyduğunuz gibi sesim, yani boğazım, sesim kısılmış. Biraz boğazımdan rahatsızdım, o yüzden gelemedim. Yoğun istek üzerine şu an yine geldim. Fakat bu video biraz böyle sohbet gibi olacak yani. Öyle yapmayı planlıyorum. Sanki arkadaşınızla karşılıklı sohbet eder gibi böyle sizinle sohbet edeceğim. Yani rehberlik vereceğim. Hem sizin aklınızdaki soruları götüreceğim. Yani netleştireceğim. Hem de artık şu üçüncü kişileri bir bitirseydik iyiydi ya. Gerçekten. Bakın arkadaşlar, üçüncü kişi videosu çok istiyorsunuz fakat şöyle bir durum var. Artık üçüncü kişileri bitirelim ya. Gerçekten. Hani üçüncü kişileri bitirelim derken aklınızdaki kişileri değiştirin. Niye? Çünkü bu kişiler, bu e, deliler, öküzler, yani artık hangi tabirle diyeceğimi artık şaşırıyorum. Yani onlara aklınızdaki kişileri değiştirirseniz eğer kolektif de böyle düzgün çıkar. Hani yeter artık, bir siktir edin ya onları. Hani gerçekten bu videoyu son kez demeyeyim de hani e, inşallah son kez çekerim. Çünkü artık üçüncü kişilerden sıkıldım. Yani aklınızdaki kişileri değiştirirseniz eğer, düzgün insanlarla çıkarsanız, konuşursanız bu üçüncü kişiler girmez araya. Çünkü e, muhatap bulamadığınız bir ilişkide, bakın arkadaşlar, muhatap bulamay- bulamıyorsanız bir ilişkide demek ki oradan uzaklaşmanız gerekiyordur. O uzaklaşmanız gereken bir ilişkidir. Düşünsenize, sorularınıza muhatap bulamıyorsunuz. Hayırdır, sen kimsin ki benim sorularıma cevap vermeyeceksin? O zaman sen beni kale almıyorsun. O zaman senin benim hayatımda yerin yok. Bu enerji vampirlerinden ne kadar uzaklaşırsanız, ne kadar hızlı bir sürede uzaklaşırsanız o kadar hasta olmadan kurtulursunuz. Bakın bu da size ufak bir rehberlik olsun. Evet. İlk başta şöyle klasik tarotu da kenara alacağım. Katina'dan başlamak istiyorum. Evet, aklımızdaki kişi ve üçüncü kişiler ne alemde? Bunlar ne çeviriyorlar? Evet. Kendi kendine attı. Bakın. Üçüncü kişi arkadaşlar, bu arada üçüncü kişi sizi biliyor. Sizin yakın arkadaşınız olabilir. Bakın. Çok net söylüyorum bakın. Bu bilgileri hiçbir yerde bulamazsınız. Bakın sağ ters geldi. Kişinin kendi çevirdiği entrikaların kendi amacına zarar vermesi konusu sorumluluk alınması. Şimdi üçüncü kişiyi siz öğrenmiş olabilirsiniz. Ve sağ ters geldiği için e, bu sizin aklınızdaki kişi, bu gerizekalı var ya, ruh hastası. Bu, bu sağ kişisi. Bakın şöyle göstereyim de ters çıktı ama şöyle. Bu kişi, yani siz üçüncü kişiyi öğrendiğiniz için böyle alelacele eli ayağı birbirine girmiş arkadaşlar. Ve çoğunuzun durumunda böyle bir durum var. Tabii arkadaşlar ben kart okuyorum fakat enerjide okuyorum.
Bu üçüncü kişi birincisi, birinci versiyon. Hepinize uymayacaktır bakın bu söylediklerim. Altını çizerek söylüyorum. <clears throat> Konuşturmuyordular yine beni. Karanlık enerjiler. Şimdi üçüncü kişi birinci versiyonla sizin yakın arkadaşınız olabilir. Aranıza giren. <clears throat> İkincisi, ikinci versiyon. Bu kişinin sizden haberi olabilir. Bu kişi, bu kadın çok zeki ve kurnaz biri. Bu üçüncü kişi. Ve ateş etkili olabilir. Evet. Hiçbir yerde bulamayacağınız üçüncü kişi bilgileri bende. <laughs> YouTube'da da paylaşacağım bu videoyu. Bak kendi kendine attı, görüyorsunuz. Şu açılanları alacağım. Baykuş ve güneş kartı geldi. Hmm. Bakın. Siz hani belki böyle biraz şüphelendiğiniz durumlar karşısında hani acaba delirdim mi, kafayı mı yiyorum diye düşünüyorsunuz ya. Hayır arkadaşlar. Siz çok zeki bir kadınsınız ve sizin zekanız yüzünden zaten bu kişi sizi aldatmış. Siz çok akıllısınız ya. Ha, bu geri zekalı olmasa, düzgün bir insan olsa, tamam mı, şu salak var ya, zaten böyle bir şey yapmaz. Geri zekalı. Eğer ki bir erkek kaliteliyse yanındaki kadın da kaliteli olmasını ister ve kaliteli kişilerle çıkar. Yani arkadaşlar siz kendi değerinizin farkında değilsiniz. Galiba siz kendinizin farkında değilsiniz gerçekten. Enerjinizi lütfen enerji vampirlerinden korur musunuz? Bakın bildiğin ne varsa doğru size diyor. Ve güneş kartıyla her şey aydınlanacak. Falın başlangıcı böyle oldu. Evet, devam ediyorum. Üçüncü kişilerle siz neler yaşıyorsunuz? Ey aklımızdaki kişi, kolektif adına soruyorum. Evet, iletişimdeler bakın. Zaten iletişimdeler. Siz bunu ayrılmış, terk etmiş de olabilirsiniz ya da o sizi terk etti, fark etmiyor. Detaylı bir açılım yapacağım bu sefer. Değnek üç. Galiba bunlar iletişimde ama daha görüşmemişler mi? Öyle bir şey var sanki. Baltası bak, görüşecekler bunlar, tamam mı? Şimdi üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi şöyle bir haberleşme yapıyor. Diyor ki işte e, sizin isminiz neyse artık. Diyor ki öğrendi. Yani siz öğrenmişsiniz onları. Ya da benim sayemde öğreneceksiniz bu videodan sonra. Bir iletişimdeler, bir e, sizin her şeyi bildiğinizin net farkındalar ve farkında olacaklar arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi diyor ki hani ya bu üçüncü kişi bir birinci versiyon ya üçüncü kişiye gidecek sizi bırakıp ya da üçüncü kişiye diyor ki ben bana gelme artık, bakın bu da ikinci versiyon, bana gelme artık ben ona gideceğim diyor. Hani benim yakamı bırak, böyle bir durum var. Hani aklınızdaki kişileri bırakmayan bir üçüncü kişi var. Ve bu kadının e, isminde iki tane A harfi olabilir, iki tane E harfi olabilir ya da bir A bir E harfi olabilir. Evet, bu da ek bilgi olsun. Mesela Ayşe örnek. Pardon, iki A demişim ya. iki E veya bir A bir E. Böyle bir kadın var. Bu kadın çok zeki ve kurnaz yani.
Evet, üçüncü kişilerle neler yaşıyorsun? Oo, birbirlerine bağırıp çağırmalar, sinirlenmeler falan filan. Ne oldu sizin aranızda? Bak bak bak. Hala üçüncü kişiyi bile oyalıyor yani. Bakın. İki, iki. Bir koltukta iki karpuz taşınmaz diye bir şey vardı ya vardı. Şimdi kartların hepsini açayım, öyle konuşayım bari. Pişman, pişmanım esasen. Sanki öyle bir durum var, pişmanlık var. Bakın. Aklınızdaki kişi pişman. Sizi aldattığı için. Üçüncü kişiyle ve üçüncü kişi de bunu biliyor bakın. Burada üçüncü kişinin enerjisini fazla hissetmedim. Yani aklınızdaki kişi sadece ona bağırıp çağırmak için onunla iletişime geçmiş. Böyle bir durum var. Ve diyor ki hani üçüncü kişiye diyor ki hani üçüncü kişiden saklanıyor arkadaşlar bakın. Tılsım dört, yani onu istemiyor aslında iletişimde olsalar bile hani pişman aklınızdaki kişi bakın şu sağ kartın altına geldik, pişmanlık bakın. Uykusuz geceler geçiriyor, pişmanlık, uyuyamıyor bile yani. Enerji vampiri. Bakın arkadaşlar böyle bir durum var. Şimdi bunu çok net söylüyorum. Beni çok iyi dinleyin. Bu e, aklınızdaki kişiyi siz siktir edip hayatınızdan def ettiğinizde ne olacak biliyor musunuz? Bu kişi enerji vampiri. Çoğunu, çoğunuz için söylüyorum. Yani gerçekten çoğunuz için bunu söyleyebilirim. Yani yüzde doksanınız, yüzde doksan aynen kılıç dokuz ve büyücü. yüzde doksanınız için bu kişi enerji vampiri ve sizin enerjinizle besleniyor. Bu kişi bir sürü kişiyle gö- görüşüyordur belki de. Ama bu kişi çok pişman olacak. Siz onu terk ettikten sonra, siz de ondan enerjinizi çektikten sonra bu ne yapıyor biliyor musunuz? Köpek gibi pişman olup size geliyor ama siz onu tınlamıyorsunuz. Niye? Siz bir kere vazgeçtiniz, bir daha asla dönmeyen bir tipsiniz. Yani tıpkı benim gibi. Yani böyle bir insan olduğunuz için hani bu gerizekalı bunu bilmiyordur, aptal. Hani Anya'yı Konya'yı görecek ama sizin kim olduğunuzu bilmiyor demek ki, tanımıyor sizi. Benim kolektifim, canım kolektifim böyle. Yani şimdi sen kendini ne sanıyorsun? Yani sağ demek hani bu kişi hani on tane yüz tane kadınla görüşüyor. Yani bu herkesle görüşür, herkese iyi davranır. Kendini kullandırtır mal gibi. Niye? Tek başına kalmayı istemez. Korkar. Çünkü hiç biri hiç oluyor ya. Bak ağzıma neredeyse küfür gelecekti, neyse. Devam ediyorum. Yaşan, bakın Selçuk Sasa ters geldi. Yaşanılan yasak aşkta kadın üzülüyor. E üzülüyorsan ne? <laughs> Tövbe bismillah. Bu kadının sizden haberi var yani. Hani onu da aldatmış değil. Sizi üçüncü kişiyle aldatırken bile haberi varmış. İlk günden beri o, o onun haberi var. O onun. <laughs> Hak ettiğini alıyorsun diyor. Hmm. Bu üçüncü kişiye ondan para koparmaya çalışıyor. Ya da onu kandırmaya çalışıyor. Tamam mı? Bakın anahtar. Diyor ki e, Bakın şöyle bir e, enerji alıyorum. Şu üçüncü kişi var ya, bu e, sizin aklınızdaki kişi üçüncü kişiye bağırıp çağırmış ya, hani böyle kızmış. Hani sanki onun suçu. Tamam onun suçu da var ama senin de suçun var yani. Ne hayırdır? Fareler kartı ters geldi. Hani hak ettiğini alıyorsun diyor. Bu kadın bence hak ettiğini alacak, bu birinci versiyon. İkinci versiyonu ise arkadaşlar, hani versiyon versiyon söylüyorum, hangisi uyuyorsa onu al. Ee, bu sağ kişisi var ya, siz bunun karması olacaksınız. Bu o kadar herkesi üzmüş, o kadar e, beddua yemiş ki hani herkesin ahını almış. Siz bunun karması olacaksınız. Hani buna bir kapak olacaksınız siz ya. Gerçekten büyük bir kadersel bir kapak görüyorum. Ben ilahi adaleti görüyorum burada. Yani böyle bir durum var. Evet, ikinci parta geçiyorum.